Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben Sude, endüstri mühendisliğini henüz yeni bitirdim ve şu anda Münih'te staj yapıyorum. Ee, Business Development, yani iş geliştirme alanında. Ee, bugün sizlere bu sürecimi anlatmak istiyorum. Çünkü benim sürecimden geçen çok fazla insan var ve bu videolar bence çok yararlı oluyor. Bu yüzden. Neyse. <laughs> Başlıyoruz. Şimdi öncelikle size ben neden Erasmus stajı yapmak istediğimden bahsetmek istiyorum. E S C projesiyle Romanya'ya gittim geçen sene. İki buçuk ay kadar orada kaldım ve bir proje kapsamında gönüllü olarak çalıştım. E, bu arada bilmiyorsanız eğer Erasmus kapsamında sadece biz hani Erasmus öğrenimini biliyoruz ya, onun dışında bir sürü farklı Erasmus projesi var. Bunlardan birkaç tanesi normal Erasmus Plus projesi. Bunlar on gün kadar sürüyor. E, kısa dönem E S C projeleri maksimum iki ay kadar sürüyor. Uzun dönem E S C projeleri iki ay ile bir yıl arasında sürüyor. Aynı zamanda Erasmus öğrenimi en çok bilinen zaten. Bir de Erasmus stajı var. Geçen sene ben E S C kısa dönemle aslında gittim Romanya'ya ve uçak biletimi, yeme içmemi, konaklamamı, cep harçlığımı, her şeyimi karşılamışlardı. E, cebimde hatta para kalmıştı. Kalan parayla da ben bir e, Avrupa seyahati düzenlemiştim. Çünkü arkadaşlar biletler on beş euro uçak biletleri orada ve hani bu fırsatı kaçırmak istemedim. <laughs> Neyse, Almanya'ya gittim. Zaten benim aklımda da Almanya'ya gitmek vardı direkt. Çünkü ya Stuttgart'ta ya da Münih'te mutlu olabileceğimi düşünüyordum. Böyle içsel bir e, hissim vardı. <laughs> Sonra ikisine de gittim. Münih'i daha çok beğendim. Bir sonraki sene içinde ben dedim Münih'te bir şekilde e, staj, çalışma bir şekilde dedim ben hani başlayacağım artık hayata burada. E, çok şükür ki staj buldum. Şimdi nasıl staj buldum onu anlatayım. Çünkü Kasım'da başvurularımı yaptım. Ocak'ta benim kabulüm vardı. Yaklaşık bir buçuk iki ay kadar sürdü yani benim bu staj arama, bulma ve kabul alma sürecim. Arkadaşlar videoyu şu an farklı bir açıdan ve farklı bir yerden devam etmek durumundayım. Çünkü ev arkadaşlarım geldi. Salon artık boş değil, artık kendi odama geçmem gerekiyor. Europass formatında bir C V hazırladım. Bu C V taslak bir C V oldu. About Me kısmını sürekli şirketteki şirkete ve pozisyona göre sürekli güncelledim. Aynı zamanda bir mail taslağı oluşturdum. Bu mail taslağında kesinlikle şirketlere Europass formatında bir C V hazırladık ki o C V ile birlikte atmak için aslında oluşturdum. Ee, bu ikisini beraber e, şirkete göre hep düzenledim. Örnek veriyorum. E, sen diyelim ki bir fabrikaya başvuracaksın. Bir fabrikaya başvurduğun şekilde ki halinle bir insan kaynakları şirketine başvurduğun şeklindeki halin aynı olmamalı. İkisinin de çok farklı yapacağın işler vardır. Farklı bir imajın olmalıymış gibi düşünüyorum. E, tek bir C V ve tek bir e, maille bütün şirketlere başvurmadım. ChatGPT ile birlikte bir taslak oluşturdum.
E, ardından da kendime göre ve şirkete göre hep özelleştirdim. Özel, şirkete göre özelleştirirken de ChatGPT'den faydalandım ama daha çok kendim e, olabildiğince kendi cümlelerimi kurmaya çalıştım. Bu şekilde arkadaşlar e, şirketlere başvurdum ve e, ilk başta bir tane şirketten hemen dönüş aldım. Bu dönüşle birlikte de mülakata hazırlandım. Yine ChatGPT'den <laughs> faydalandım mülakat içinde. Yani mesela şey dedim, ben sen bir insan kaynakları uzmanı olsaydın bana ne gibi sorular sorardın? Sen bir pozisyonda çalışan bir insan olsaydın, bir stajyer alacak olsaydın bana ne gibi sorular sorardın gibi e, sorular sorup ona kendim cevap veriyorum. Kendim katarak cevap veriyorum falan. E, ve bunları yazdım arkadaşlar, soruların hepsini. Aynı zamanda şirketi araştırdım. E, yani finansal durumunu, şirketin başındaki kişi kim, C F O'lar kim, ne gibi işler var, ne gibi projeleri var, e, sektördeki konumu nasıl vesaire hepsini araştırdım arkadaşlar. Ve birkaç sayfa yine not aldım bunları. Yani mülakata güzelce çalıştım İngilizce bir şekilde de. Burada önemli olan şey iletişimin tık tık ilerleyebiliyor olması ki sizin iletişim becerilerinizin e, çok güzel olduğunu karşı tarafa da gösterebiliyor olmanız gerekiyor. İngilizce konusunda bir sorun yaşamadığınızı, aynı zamanda iletişim konusunda, onların aradığı kişi olduğunuz konusunda da bir sorun yaşanmadığını onlara göstermeniz gerekiyor. Birkaç hafta sonra kabulüm geldi ve ben bir ay, bir buçuk ay içerisinde falan hızlıca kabulümü almış bulundum. Böyle arkadaşlar. Ee, bunun dışında ne yaptığımı düşünüyorum. Ee, ya da ne söyleyebilirim size? Bir arkadaşım vardı mesela, doktor. O e, direkt böyle hastaneleri bulmuştu. Mimar bir arkadaşım kendi portfolyosunu falan eklemişti diye hatırlıyorum. Ya benim aklıma gelenler şu anlık bunlar. Ee, eğer sorunuz varsa aşağıya mutlaka yazarsanız cevaplamaktan mutluluk duyarım. Ee, bu şekilde şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, tanıştığıma memnun <laughs> oldum diyelim.